Arkadaşlar tekrar merhaba. İngilizce derslerimize devam ediyoruz. Özellikle sıfatlar üzerinde durduk ki sizlere bu sıfatlar konusunda belli başlı kalıpları, yapıları gösterip daha iyi bir seviyeye gelmenizi ve bunlarla ilgili gelişmeleri daha iyi anlamanızı sağlamaya çalışıyorum. Sıfatlarda özel kullanımlar derslerimiz devam ediyor. Şimdi belli başlı yapılara ait bazı videolarda sizlere konular aktaracağım. Evet, dersimize başlayalım. Ne dersiniz? Ama bir hatırlatma yapmak istiyorum arkadaşlar. Videoları takip etmenizi, abone olmanızı ve lütfen verilen eğitimlerdeki ders konularını mutlaka ve mutlaka kendinizin deneyerek ve tekrar ederek uygulamanızı, eğer bir sorununuz olursa veya kafanıza takılan bir şey olursa da kalıcı yorumlarla bana ulaşmanızı rica ediyorum. Hadi başlayalım bakalım neymiş bu kalıplar. İlk kalıbımız arkadaşlar gördüğünüz gibi özneyle başlayan, to be ile devam eden ve as as kalıpları arasında kullanılan sıfat arkadaşlar. To be biliyorsunuz durum cümlelerinde aslında daha çok kullanılıyor ama eylem cümleleri için de aslında bunu kullanabiliyoruz bu yapıyı. Fakat genelde durum cümleleri için kullanılan bir yapıdır arkadaşlar bu as as. Nedir peki bu as as? Olduğu kadar demektir. Demek ki bir kıyaslama yapacağız değil mi? Tamam, güzel. Bakalım şimdi örneklerimize. Metin is as determined as I am to win this race. Şimdi burada ben Metin'i kendimle kıyaslamışım. Ne kadarmış bakalım veya Metin benim kadar neymiş ona bakalım mı? Metin benim kadar bu yarışı kazanmada kararlıdır. Yani Metin kararlı, ben kararlıyım, Metin benim kadar kararlıdır anlamında bir cümle olmuş. Burası ekstra, yani object dediğimiz yer. Aslında cümlemiz burada bakın. Metin is as determined as I am. Çok güzel. Bunu I am yerine devamı yoksa as me diyebilirsiniz. Benim kadar. Evet. I am, ben, as good at math. Good at math yani good at bir şey şu demektir. Bu verilende iyi olmak. Yani good at math matematikte iyi demektir. Değil mi? I am as good at math as Ali is.
Ben de Ali kadar matematikte iyiyimdir. Yani ben Ali kadar matematikte iyi biri olduğumu anlatıyorum. Bir kıyaslama yapıyorum. Koray is, to be is, as as arasında obstinate gelmiş. Koray is as obstinate as a mule. Mule. Koray bir katır, katır kadar inatçıdır. Obstinate inat demek, inatçı demek daha doğrusu ve obstination inat demek. Obstinate inatçı demektir, sıfattır. Koray as obstinate as a mule, yani bir katır, bir eşek kadar inatçıymış veya bir keçi kadar da diyebilirdik. Goat derdik. She is as eager, istekli, kim kadar? As you are, senin kadar. Ama araya bir şey daha eklemiş. Ne demiş? As eager to learn English. Eager ama ne de eager? Onu da vermiş burada. To learn English. Biliyorsunuz sıfatlardan sonra fiil getirdiğimizde to'lu yapı veya learning English diye ing'li yapı, ing'li yapı kullanıyorduk. Unutmayın. Veya iki fiilde de aynı şey geçerliydi. Ama burada to learn'ı kullanmışız. Peki, she is as eager to learn English as you are. O senin İngilizce öğrenme istediğin kadar istekli. Yani o da öğrenmek istiyor, sen de öğrenmek istiyorsun ve o senin kadar istekli. Hadi bakalım siz de öyle misiniz? Göreceğiz de bu videoların sonunda. The boy is, oğlan, çocuk, as fat as, kadar şişman. Kim kadar? An elephant. Çocuk bir fil kadar şişmandır. Tabii birazcık abartı ama güzel. Kıyaslama. There are apples, elmalar vardır. Nerede? On the table. Masanın üzerinde elmalar var. Peki, as large as a hand. Table'ın üzerinde elmalar var ama as large as a hand. Bir el kadar geniş, büyük elmalar var. Soru cümlesi yapmışız burada. Ve eylem, dikkat edin. To be demiştim ya, eylemlerde de kullanırsınız tabii ki bunu. Does Murat play tennis? Murat tenis oynar mı? As well as I do. Ben oynadığım kadar, yani benim kadar Murat tenis oynayabilir mi? Cevap vermişiz. Yes, he plays tennis. Tenis oynar as good as you do. Senin oynadığın kadar iyi tenis oynar. Peki ben bunu şu cümlede kullansaydım. I am as good at tennis as Murat diyebilir miydim? Derdim. The weather is as cold as it was yesterday. It burada önemli. Was yesterday ayrı bir cümle. Buradaki it ne? Dünü aslında anlatıyor, değil mi? Hava dünkü kadar soğuktur.
Were they as tired as I was? Onlar benim olduğum kadar yorgunlar mıydı? Bu arada tense'leri de çekebiliyoruz biliyorsunuz. To be'lerde ve eylem cümlelerinde ne yapıyorduk? Çekim yapabiliyorduk. O yüzden geçmiş zaman burada. Sharon is as attractive as Beyoncé is. Sharon is as attractive as Beyoncé is. Sharon, yani Sharon Stone, Beyoncé kadar güzeldir. Veya olumsuz yaptık. Sharon isn't as attractive as Beyoncé is. Bunlar opsiyonlar arkadaşlar. Yani is'i cümle sonunda kullanmak zorunda değilsiniz. Ama kullanmak güzel olur. Alışkanlık haline getirin. Sharon, Beyoncé kadar güzel değildir. Neden? Isn't çünkü. I was as hopeful as. Ben kadar ümitliydim, umutluydum. Kim kadar? You were yesterday. Senin dün olduğun kadar ben umutluydum. Şeklinde bu yapıda birçok örnek kullanabilirsiniz, yapabilirsiniz. Lütfen bu yapıyı şöyle bir kafanıza yazın, bir kenara not alın. Bununla ilgili de örnekler yapmaya çalışın. Unutmayın, özne, to be, as, adjective as ve geri kalan. Burası şart değil. Sonra da ekleyebilirsiniz veya eklemeyebilirsiniz. Evet, diğer yapıya bakalım. Şimdi o as'e bir de kuvvet verme veriyoruz. Yani as aynı yapı bu arkadaşlar. Bir önceki buradaki gördüğünüz yapıyla sadece şuraya bir tane ne geliyor? Kuvvet verici giriyor. Tamam. Bunlar da neler olabilir demişiz. Just, quite, nearly, almost, twice, half, three times, four times, bla bla bla. Yani bu tarz şeyleri, kelimeleri ekleyerek kuvvetlendirebiliyoruz bunu. Peki bakalım. You are just as bad as your sister. Şimdi just'ı görmeyin. You are as bad as your sister. Sen kız kardeşin kadar kötüsün. Ama ne demiş? Just koymuş. Tıpkı kız kardeşin kadar kötüsün. En az onun kadar kötüsün. Vurgulamış. This watch is as good as your watch. Bu saat senin saatin kadar güzel. Ama almost koymuş. Ne demek? Bu saat hemen hemen senin saatin kadar iyidir, güzeldir. Sibel is as tall as Meral is. Sibel Meral kadar uzun boyluymuş, değil mi? Ama ne demiş? Nearly. Neredeyse. Hemen hemen eşitler. Neredeyse. Petrol is twice as expensive as gold is. Benzin, yakıt, altının iki katı kadar, twice iki kez demek, iki katı veya iki kez, iki katı kadar pahalıdır.
Their house is about three times as big as ours. Bunu kaldırdığınızda cümle bozulmuyor. Dikkat edin. Their house is as big as ours. Bizim evimiz kadar evleri büyükmüş. Ama ne diyor? About three times. Demek ki bizim evimizden onların evi bizim evi hemen hemen 3 katı kadar büyük. Demek ki bizde bir 70-80 metrekare varsa onlarınki 200 metrekare civarı bir evmiş. Peki. Allah oturmak nasip etsin. Sunburn can be just as severe as heat burn. Sunburn güneş yanığı, heat burn ateş yanığı. As severe as kadar ciddi. Just'ta da ne yapmış? Tıpkı olarak eklemiş. Can be burada can modal kullanmış ve modal'dan sonra to be yerine be eklenmiş. Can be biliyorsunuz olabilir demek. Sunburn can be just as severe as heat burn. Güneş yanığı tıpkı ateş yanığı kadar ciddi olabilir. İzmir is four times. Bakın İzmir is, bunu kaldırdık. As large as Aydın is. İzmir Aydın kadar geniş demek değil mi? Aslında eşitledik. Fakat aslında öyle değil. Neden? İzmir çünkü Aydın'dan daha büyük. İzmir is four times as large as Aydın is. İzmir Aydın'ın dört katı kadar geniştir. My car is as expensive as yours. Benim arabam seninki kadar pahalıdır. Ama ne diyor? Quite eklemiş. My car is quite as expensive as yours. Arabam hemen hemen seninki kadar pahalıdır. Rambo was nearly as famous as Matrix. Filmden bahsetmiş. Rambo neredeyse Matrix kadar ünlüydü. Turkey is twice as strong as Greece is. Türkiye Yunanistan'ın iki katı kadar güçlüdür. This year the sea is just as cold as the ice is. Bu sene deniz tıpkı buz kadar soğuktur. Mercury is as far as Jupiter is. Merkür Jüpiter kadar uzaktadır. Ama ne demiş? Almost. Mercury is almost as far as Jupiter is. Merkür hemen hemen Jüpiter kadar uzaklıktadır. Nearly de kullanabilirsiniz. Just da kullanabilirsiniz. Hiç önemli değil. Ama aynı anlamları vermiyor. Değişik anlamlar veriyor. Hemen hemen, tıpkı, neredeyse, onun kadar falan gibi anlamlar veriyor. Bu yapı da bu şekilde arkadaşlar. Şimdi bir de not ekleyerek bir yapıya bakalım ve burada SS gibi bir de so ekleyebiliyoruz arkadaşlar. So yapısı da var. Yani so as yapısı da kullanabiliyoruz. İkisi de aynı anlama geliyor. Bunu sakın unutmayın. Ama olumsuz yapı kullanıyoruz. Şimdi This watch isn't as good as your watch. Bu saat senin saatin kadar güzel değildir. Biraz evvelki yapılarda gördük zaten. Şimdi bakalım. This watch isn't so good as your watch. As good as, so good as. Aynı. Bu saat senin saatin kadar güzel değildir. Arasında fark ne biliyor musunuz? As good as de aslında biraz daha böyle bir yakınlık hissettirebilirsiniz. So good as de ise bayağı bir uzak demek. Yani evet değil ama hakikaten hiç değil anlamını verebilen bir ince nüansı size burada aktarabilirim. She isn't so old as I am. O benim kadar yaşlı değildir. As old as I am de kullanılır. I am not as good cook as good cook. Burada ismi getirmiş, sıfatı ismin önüne koymuş. I am not as good cook as my mother is. Ben annem kadar iyi aşçı değilim. Ali isn't so tall as Ahmet. Ali, Ahmet kadar uzun boylu değildir. So tall as, as tall as. Aynı. Winter isn't as warm as summer. Kış yaz kadar sıcak değildir. February isn't so long as March. Şubat, Mart kadar uzun değildir. So long as, as long as. Fark yok. Kastamonu isn't so far from Sinop as Istanbul. Kastamonu isn't so far from Sinop as Istanbul. Kastamonu, Sinop'a İstanbul kadar uzak değildir. Buraya so far'ın yanına bir de from Sinop ekleyerek cümleyi biraz daha detaylandırmış. London isn't so romantic city. Bakın burada da city'yi eklemiş. Romantic city. As Paris. Londra, Paris kadar romantik şehir değildir. A bus isn't as comfortable as a plane. Bir otobüs uçak kadar rahat değildir. She isn't so stupid as she looks. Göründüğü kadar aptal değildir. Maria wasn't as fast as Clara was. Maria Clara'nın olduğu kadar hızlı değildi. Demek ki Clara yarışı kazandı. You will not be, olmayacaksın. Ne? So clever as. Akıllı olduğum kadar. Benim olduğum kadar. You will not be so clever as I am. You will not be as clever as I am. Sen benim olduğum kadar zeki olmayacaksın. Bu örnekleri çoğaltabilirsiniz. Bu yapıları arkadaşlar gördüğünüz gibi bu yapıyı ve buradaki kuvvetlendiriciyle beraber aynı yapıyı ve bu olumsuz yapıyla beraber as, so ile as'i beraber kullandığımızı ve bunlarla ilgili cümleleri aktardığımızı gördük. Bu videoyu lütfen bol bol tekrar edin, örnekler yapın. Sorunuz varsa bana iletin. Sizleri çok seviyorum. Umarım çok da güzel yerlere geleceğiz. Daha birçok kalıp göstereceğim size. Bunlar kullanıldıkça ilerler arkadaşlar. Kullandıkça çok daha iyi hale geleceksiniz. Ama lütfen önce özgüven, Ondan sonra pratik. Pratikte kafaya takılan her soruyu da ne yapacaksınız? Bana soracaksınız. Sizleri seviyorum. Başarılar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.